Narin Hanım kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Sağ olun hocam.
Yani bu işlemleriniz nedir?
Yani çiller var, benler var. İlk başta onları alıyoruz. Onun ardından soğuk plazmayla cildin kabarıklarını alacağız. Gözeneklerine çok fayda ediyor. Yani şimdi cilt baksanız bayağı sivilceli, aktif akneli.
Evet.
Cold plazma arc cihazımız aktif aknelerin tedavisini sağlıyor, kurutuyor ve danışanımız çok mutlu oluyor bundan. Herkes aknelerinden şikayetçi.
Peki onlar nereden oluşuyor sizce?
Yani herkesin cildinin, vücudunun yağı bir yere çıkar. Bazılarınınki de kafalarına, ya saçları çok yağlı olur ya da ciltleri. Bu kişilerden kişiye değişiliyor. Bu bayanda da yüzünde sivilce olarak çıkmış.
Yani siz bir onu kurutuyorsunuz, iki onun bakımını da öneriyorsunuz, öyle mi?
Evet, aynen. Leke açma etkisi olacaktır. Cilt bayağı açılacak. Gözaltı çillerden arınacak. Kabarık benler gidecek.
Yani bir nevi tablo resmi yapıyorsun.
Yani inşallah sonucu bekliyoruz. <laughs>